Yılanoğlu! O ne? O, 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 o ses nereden çıktı? Ben sana vuruldukça çoğalırım demiştim. Senin kurşunun bana işlemez. Geliyorum. Kolla kendini. Canım isterse bir daha gelirim. Olamaz. Bu adam cinli. Kaçıyoruz biz. E, durun! Gitmeyin! Beni yalnız bırakmayın! Gitmeyin be! Gelme, gelme! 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 Gelin buraya be! Sen gelme be! Gelme! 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 Ah! <laughs> <laughs> Harekat bitmiştir.